Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PowerPoint sunusuna bir adet resim ekleyeceğiz. Belki birden fazla resim ekleyeceğiz. Ve bu resim üzerine ufak tefek bir iki yazı yazaraktan güzel ve etkili profesyonel görünümlü sunum başlangıçları nasıl yapılır bunu göreceğiz. Öncelikle sunumumuza eklemek için yüksek çözünürlüklü güzel, güzel bir resim bulmamız lazım. Neden yüksek çözünürlüklü diyorum? Çünkü bazı slaytlar, sunumlar görüyorum. Videolarda olabiliyor veya zamanında derslerde olabiliyor veya işte iş yerinde bazı arkadaşlarımızın yaptığı sunumlar olabiliyor. Ara sıra kullanılan kalitesi düşük eski görüntüler anında izleyicilerin algısını resmin kalitesine doğru yönlendiriyor. Bu da sizin anlattığınız konudan kişilerin sapmasına sebep verebiliyor. Ya bu bende genelde bu şekilde oluyor. Çok çok düşük çözünürlüklü eski fotoğrafların kullanılması o slaytın yıllar yıllar öncesinde hazırlanmış olduğu algısı oluşturuyor bende. Ve bu da anlatılan konunun güncelliğine dair beni şüpheye sokuyor. O sebeple kendi slaytlarımda, kendi hazırladığım sunumlarda mümkün mertebe yüksek çözünürlüklü fotoğraf kullanmaya çalışıyorum. Peki yüksek çözünürlüklü fotoğrafı nereden bulacağız? Çok basit. İnternetten bulacağız arkadaşlar. Ve benim bunun için kullandığım çok da güzel bir internet sayfası var. Şimdi sizlerle beraber oraya gireceğiz arkadaşlar. Unsplash sayfasına giriyoruz. Unsplash herhangi bir bağım olmayan bir site. Tamamen ücretsiz ve size gerçekten de yüksek çözünürlüklü fotoğraflar sunuyor. Şahsi tavsiyem üye olup girip buraya fotoğraf yükleyen gönüllü kişilere destek olursanız onları da mutlu etmiş olursunuz diye düşünüyorum. Mesela bakın burada bir çölden bir fotoğraf download free olarak, yani ücretsiz indir, indir ücretsiz, indir ücretsiz indir olarak bir ibare var burada. Fotoğrafı paylaşan kişinin ismini de burada görebiliyorsunuz. Sol altta da fotoğrafın nereye ait olduğuna dair bir etiket de mutlaka koyuyorlar ve bu da bence güzel. Şimdi ben yatay bir fotoğraf alacağım. Şunu çünkü sunuma eklemek istiyorum. Bunu download ediyorum ve dosyamı indirdim arkadaşlar. İnen fotoğrafı nasıl ekleyebiliriz? Şimdi onu konuşalım. İndirdiğim fotoğrafı masa üstüne aldım ve PowerPoint sunumunda yatay bir şekilde yan tarafa aldım. İndirdiğim fotoğrafı sol tıkla tıklayıp slaytın üzerine bıraktığım anda zaten yükleme işlemi tamamlanmış oluyor. Ve yatay bir fotoğraf seçtiğim için fotoğrafın şekli hali hazırda zaten slayta uygundu. O açıdan benim herhangi bir ölçü değişimi, ölçü güncellemesi yapmama gerek kalmadı. Olduğu gibi oturdu.
Ben fotoğrafı eklediğim gibi yukarıda bakın arkadaşlar resim araçları diye bir alan açıldı ve ben bu resim araçlarından resmi çeşitli şekillerde düzenleme ihtiyaçlarımı giderebiliyorum. Fakat buna geçmeden önce boş bir sayfa daha ekleyeceğim ve bu PowerPoint dosyası içerisinden fotoğrafı nasıl ekleyebilirdim bunu size göstereceğim. Eklenin altında resimlere tıklayacaksınız ve resimlerden fotoğrafın bulunduğu konumu seçeceksiniz arkadaşlar. Fotoğrafın bulunduğu konumu seçtikten sonra da ekle tuşuna tıklayıp fotoğrafın gelmesini bekliyorum. Ve gördüğünüz gibi fotoğraf geldi. Hemen yan tarafta bakın tasarım fikirleri diye bir alan geldi. Bu nedir? Office 365 ile beraber Office programları, bu sadece PowerPoint'te değil, çeşitli önerilerde bulunuyor size. Ufak çaplı bir yapay zeka belki diyebiliriz. Sizin fotoğrafınıza boyutuna göre sunumunuzda nasıl gösterebileceğinize dair ufak tefek önerilerde bulunuyor. Mesela şöyle bir güzel bir efekt ekleyebilirsiniz diyor. Böyle bir yan taraftan dalga koyabilirsiniz. Genelde aynı şeyleri söylüyor ama kullanılması güzel olabiliyor. Mesela ben bunu seçeyim diyelim. Yukarıda hemen size ilk defa tattığım için, ilk defa denediğim için bana yeniden nereden ulaşabileceğimi gösteriyor. Tasarımın altında tasarım fikirlerinden buraya ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki. Fotoğraf ekledik ve fotoğrafın üzerine ben şimdi sizlerle bir yazı ekleyecektim aslında. Bir yazı ekleyeceğim ve büyük harflerle yazalım. Videomuzun başlığını yazalım. PowerPoint'e nasıl yazı eklenir? Yazımızı beyaz yapıyoruz ki gözüksün. Biraz kalın, biraz büyütelim arkadaşlar ve yan tarafa doğru getirelim. Ekstra olabilecek kadar genişletelim ve bunu sağ alta koyalım. Ve gördüğünüz gibi şu an bir adet sunum sayfası elimizde. Çok da güzel görüntüye sahip. Böyle nasıl söyleyeyim, tam sayfa başlayan sunumlar, bilmiyorum, bende de öyle oluyor, bende öyle oluyor olabilir. Ama genelde çok profesyonelmiş gibi bir izlenim bırakıyor. Yani koyu zeminin üstündeki bu beyaz yazı veya tam tersi. Ne demek istiyorum? Açık zeminin üzerindeki koyu yazı.
İkisi de olabilir bu arada. Önemli değil. Çok güzel olabiliyor. Veyahut ortamın rengiyle renklenmiş yazı. Ne demek istiyorum? Yazıyı seçtim. Buradan A'nın yanındaki oka tıkladım ve aşağıda renk damlalığını seçtim. Buradaki renk damlalığından şuradaki koyu kahverengiye tıkladım. Biz şu an tam ayırt edemesek de bu yazı aslında aşağıdaki kumların rengidir şu an. Ve o bir güzellik katıyor. Yani bir ahenk katıyor sunuma. Böyle başlayan bir sunum izleyicide gerçekten yüksek bir beklenti oluşturuyor. Bu da izleyicinin anlatıcıyı daha dikkatli dinlemesine olanak sağlıyor. Bu sebeple etkileyici sunumların başlangıcı nedir derseniz, etkileyici sunumların başlangıcı böyle yüksek çözünürlüklü fotoğraflar ve minimum yazılı slaytlardır arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. PowerPoint'e dair ya da Excel'e dair ya da diğer anlattığım birçok konuya dair sorularınız olursa yorumlar kısmından sormayı lütfen atlamayın. Umarım sizler için faydalı bir anlatı olmuştur. İyi günler.